Ormanın kenarında, küçük bir çiftlikte yaşayan sarı tüylü yavru köpek Miko, her gün annesi Luna ile oyun oynar, çevreyi keşfederdi. Miko, henüz dünyayı tanıma konusunda çok meraklı ve biraz da ürkekti. Göz alıcı sarı tüyleri, her sabah güneş ışığında parıldar, çiftlikte herkesin ilgisini çekerdi. Bir gün Miko, çiftliğin hemen yanındaki ormandan gelen bir kuş sesine kulak kabarttı. Merakı onu çekti ve annesine dönüp sordu. Anne, bu ses nereden geliyor? Ormanda ne var? Luna, gülümseyerek Miko'ya yaklaştı. Ormanda birçok şey var, yavrum. Ama her yeni yeri keşfederken dikkatli olmalısın. Cesaret önemli ama akıl da öyle. Miko, annesinin sözlerini pek anlamasa da, kendi başına ormana gitmeyi kafasına koydu. Ertesi sabah, annesi uyurken sessizce dışarı çıktı ve ormanın yolunu tuttu. İlk başta çok heyecanlıydı. Ağaçların arasından süzülen güneş ışıkları, yaprakların arasında uçuşan kelebekler onu büyülemişti. Ama bir süre sonra Miko, bir çalıdan çıkan garip bir ses duydu ve korkuyla geri adım attı. Tam o sırada Luna ortaya çıktı. Miko, annesini görünce rahatladı. Anne, buraya nasıl geldin? Senin peşinden geldim, yavrum. Cesaretin beni gururlandırdı ama bir şeyi unuttun. Bir yere gitmeden önce her zaman hazırlıklı olmalısın. Eğer bir tehlike olsaydı, nasıl korunacaktın? Miko utançla başını eğdi. Haklısın, anne. Çok merak ettim ama düşünmeden hareket ettim. Luna, Miko'nun yanına oturdu ve nazik bir sesle ekledi. Merak etmek güzeldir, Miko. Bu dünyayı öğrenmenin yolu bu. Ama cesaretle merakı birleştirip bilgeliği de eklemelisin. Her zaman bir plan yap ve güvendiğin birine danış. Miko, annesinin öğüdünü dikkatle dinledi. O günden sonra her yeni şeyi keşfetmeden önce annesiyle konuştu ve birlikte daha güvenli ve keyifli maceralar yaşadılar.